Herkese selamlar arkadaşlar. Vatandaşlık dersi 6. bölümde karşınızdayız. Bu bölümde olmazsa olmaz yargıdan bahsedeceğiz. Yargının içine tabii ki mahkemeler girecek. Yasama ve yürütme zordur arkadaşlar. Ama yargı kolay bir ünitedir. Zaten buradan az çok soruların geleceği yer bellidir. Yargıda şöyle, genelde Anayasa Mahkemesi'nin üzerine yoğunlaşıyorlar. Hakimler Savcılar Kurulu'nun üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu ikisinden bir soru gelir. Bir de Danıştay, işte ne bileyim Yargıtay, Hakimler Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkemesi'nin başkan, üyeleri kim seçer? Bunlardan da bir soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu iki soruya lütfen önem gösteriniz. Özellikle Anayasa Mahkemesi'ni bilin, öğrenin derim. Yargının kolay olduğu ama soruların Anayasa Mahkemesi üzerinden geldiğini size tavsiye ediyorum. Şimdi önceden yargı yetkisini bağımsız mahkemeler kullanıyordu. Ama şimdi bağımsız ve tarafsız mahkemeler olarak değiştirildi. Yani şöyle bir soru gelebilir. Yargı yetkisini bağımsız mahkemeler kullanıyor. Yargı bölümüyle alakalı bir soru gelirse yanlış olur. Özellikle bu olamaz, yapılamaz, edilemez gibi olumsuz sorularda bunu kullanabilirler. Tarafsız da eklenecek. Bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından eklenecek. Bu da size değişiklikle ilgili bir bilgidir arkadaşlar. Şimdi yüksek mahkemelere geçelim. Yüksek mahkemelere tablomuz var. Yine 4 tane yüksek mahkememiz var. Anayasal mahkemeler, adli mahkemeler, idari mahkemeler, uyuşmazlık mahkemeleri. Anayasal mahkemesinde anayasa mahkemesi vardır. Tektir. Anayasayla ilgili her şeyin, yasaların anası gibi düşünün. Her şey buraya bağlı gibi düşünün. Zaten soru buradan gelecektir arkadaşlar. Bununla ilgili anayasaya geçen her şeyi bilmenizde fayda var. Adli'de ise yargıtay bakıyor büyük mahkeme. Bunun alt dalları sulh hukuk, sulh ceza, daha da çoğaltabiliriz. Onlar detaydır. Adli olaylara, adli ile ilgili şeylere bakıyor. İdari ise Danıştay, bölge idare, idare, vergi mahkemeleri. Bu da idare ile alakalı konulara bakıyor. Peki uyuşmazlık mahkemesinde uyuşmazlık mahkemesi var. Uyuşmazlığın alt dalı yok ama uyuşmazlık şöyle yapıyor. Adli ve idari yargı karşı karşıya gelirse, çakışırsa, sıkıntı çıkarsa uyuşmazlık mahkemesine gidiyor. Uyuşmazlık mahkemesi bunu kesinlikle çözüyor. Yani aksama olmuyor arkadaşlar. Kesin olarak uyuşmazlık mahkemesi adı üstünde uyuşmazlığı çözüyor.
Buradan söyleyeceğim bu şekilde. Genelde şu olur, yanlış olur. Çok basit bir soru olur. ösym sorar mı bilmiyorum ama soru bankalarında denemelerde karşınıza çıkabilir. Şöyle çıkabilir. Hangisi yüksek mahkeme değildir diye bir soru çıkabilir. Cevap Sayıştay olur ya da YSK olabilir. Bu ikisi yüksek mahkeme değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Meclisin bölümünde, yasama bölümünde yer almıştır. Cevap bu olacaktır. Peki Anayasa Mahkemesi ne iş yapar? Kaç üyesi var? Bunlara bakalım. Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesi var. Ama 2017'den önce 17 üyesi vardı. 2017 değişikliğiyle 15 üye düştü. 12 tanesini Cumhurbaşkanı, 3 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri seçiyor. Peki o 2 tane üye nereye gitti? Onlar askeri yargıtay, AYM kapatıldığı için bunların da üyesi 17'den 15'e düştü. Askeri Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkeme kapatıldığı için birer üyesi düştü arkadaşlar. 2017 değişikliği buraya da dikkatinizi çekerim. Anayasa Mahkemesi'nden soru gelirse bunlardan gelebilir. Bir de 1961 yılında kurulduğunu daha önce söylemiştik. 45 yaşını doldurmuş olmak şartı. Yani yaşla ilgili sayıları seviyorlar. 40 der, 50 der, 65 der veya 30 der. Bunlara dikkat edelim. Yine başkanı Zühtü Aslan'dır. Başkanını güncelde sorabilirler. Buna dikkat edin. Görev süresi başkanın 4 yıldır. Tekrar seçilebiliyor. En fazla 3 defa seçilebiliyor. Yani 12 yıl görev yapmış gibi düşünebilirsiniz. Üyeler kendi aralarından gizli oyla seçiyor. Üye tam sayısının salt çoğunluğu. Kaç üye vardı? 15. Demek ki üye tam sayısının salt çoğunluğu. Yarıdan bir fazlası 8 kişi olursa başkan seçiliyor. 8 oy alması gerekiyor. Salt çoğunluk neydi? Yarıdan bir fazlasıydı. Üyelerin görev süresi ise 12 yıldır. Tekrar seçilemiyorlar. 65 yaşında emekli olurlar. Bakın orada da görev süresi 4 yıl. 3 defa seçilip yine 12'yi buluyor. Burada bir seferlik seçilip 12 yıllığına seçiliyor. Tekrar seçilemiyor. Aradaki fark bu şekilde. Bunları da Anayasa Mahkemesi ile ilgili değildir. Olmaz, olumsuz sorularda kullanabilirler. Yani karıştırmayın diye tekrar altını çiziyorum. 4 yılla 12 yılı. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu kanunla, çalışma esasları iç tüzükte olur diye belirtmişiz. Hangisi Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu hangisiyle olur? Kanunla mı, yönetmelikle mi, tüzükle mi, kararnameyle mi? Kanunla olacak. Bu da bilgi sorusudur. Peki Anayasa Mahkemesi'nin çalışma esası hangisiyle olur? Bu da iç tüzükle. Kuruluş kanunla başlamış, KK'yi yakala oradan. Çalışmadaki ışla iç, onu da oradan yakalayabilirsiniz. Karışmaması açısından böyle bir taktiğimiz var.
Anayasa Mahkemesi'nin çalışma esaslarına bakıyoruz. Arkadaşlar ikiye ayrılmış, genel kurulu ve iki bölümden oluşmuş. Genel kurulda en az 10 üye oluyor. Bu da 2017 değişikliğiyle karşımıza çıkmaktadır. Dikkat edelim. 2017 değişikliği önemli. Genelde siyasi parti kapatılması, devlet yardımından yoksul bırakılması gibi kararları inceliyor. İptal itiraz davalarına bakıyor. Yüce Divan sıfatıyla yürütülen yargılamalara bakıyor. Bu üçü için kararımız 2/3. Bunların dışında alınan kararlar salt çoğunluk. Nasıl yani? 30 tane üye var. 2/3 ne olur? 20 karar. 20 kişinin kararıyla bu üçünün değiştirebilir. Bunların dışında var 30 üye, yarısını 15, bir fazlası 16 salt çoğunluk için gereken oy sayısı. Yine bununla tekrar bahsetmiş olduk. İkinci bölümde ise en az 4 üye gerekiyor. Bireysel başvurular 2010'da geldi. Dikkat edelim. Bir de bunların aldığı kararların hepsinde salt çoğunluk, yarıdan bir fazlası alıyor bu kararları. Peki görevleri nelerdir? Bireysel başvuruları karara bağlamak, siyasi partilerin mali denetimini yapıp kapatılması davalarına bakmak, uyuşmazlık mahkemesine başkan seçmek, milletvekili düşürülmesi, dokunulmazlığın kaldırılması, anayasa uygunluk denetimi yapmak, Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak. Gördüğünüz gibi bireysel başvuruları karara bağlamak görevlerinden bir tanesi Anayasa Mahkemesi'nin 2010 yılında geldi. Yine siyasi partilerin mali denetimini yapıp kapatılması davalarına bakmak. Bu da siyasi partileri işlerken oradan da bahsetmiştik. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını seçiyor. Bu da Anayasa Mahkemesi'ne aittir. Bunu da yine zaten Uyuşmazlık Mahkemesi'ne tekrar dile getireceğiz. Milletvekilinin düşürülmesi, dokunulmazlığın kaldırılması yasama bölümünde bahsetmiştik. Yine Anayasa Mahkemesi'nin görevi. Anayasa uygunluk denetimi yapmak da bir sonraki bölümde işleyeceğiz. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak da zaten yasama bölümünde bahsetmiştik. Peki Yüce Divan sıfatıyla kimler yargılanıyor? Buna bakalım. Şimdi yargılama yapma Anayasa Mahkemesi'nin görevidir. Peki savcılık görevini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yapar. O yoksa vekili yapar. Şöyle bir soru gelir. Yüce Divan'da kim yargılanır? Yargılama yapan kimdir? Anayasa Mahkemesi'nin görevidir. Peki Yüce Divan'da yargılama yaparken savcılık görevini kim yürütür? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya vekili. Bunlar da bilgi sorusu. Son olarak 2017 değişikliğiyle Jandarma Genel Komutanı Yüce Divan'dan çıkartılmıştır. Peki bu Yüce Divan'da kim yargılanıyor? Ona bakalım. Cumhurbaşkanı var, yardımcısı var, bakanlar var, Anayasa Mahkemesi Başkanı üyeleri, Yargıtay Başkanı üyeleri, Danıştay üyeleri daha da artar. Meclis Başkanı, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları gibi bu kişiler Yüce Divan'da yararlanıyordu arkadaşlar.
Ama bizim bilmemiz gereken hepsini ezberleme. Bak bir sürü saydım, 8, 10, belki 15 tane. Sayısı daha da artabilir. Benim bilmem gereken Jandarma Genel Komutanı. Diğerlerini bilme. Büyük ihtimal Jandarma Genel Komutanı cevap olacaktır. Çünkü 2017 değişikliği bir kişi çıkmış. O yüzden yoğunlaşacağımız Jandarma Genel Komutanı, diğerlerini okuyup tek tek ezberlemeye gerek yok. Jandarma Genel Komutanı çıkartıldığını bil, soruyu yaparsın. Anayasa uygunluk denetiminde kalıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi Anayasa Mahkemesi'ne ağırlık verelim. Bir sorumuz gelecek arkadaşlar buradan. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça